Aşk ateşine yandım diye sızlanma diyor. Aşığı bir pervaneye benzeterek ki öyledir. Pervane mumun etrafında yanmaz mı, dönmez mi? Kanadım yandı işte aşkın ateşine düştüm deme. Seni yakan mum senden evvel yandı. Yanmasa yakmazdı. Bu muazzam bir tasavvuf neşvesi içeriyor. Yani sevgi yukarıdan gelir demektir o. Ve şu demektir, sana sevgi nasip olduysa, aşka düştünse bil ki sevildiğindendir. Sevilmeyene sevmek nasip olmaz. Büyük bir müjdedir yani aynı zamanda. Sen yerde bir serçesin, yükselmek için kanat çırp. Belki göğe ulaşamazsın ama hiç değilse iki karış yerden yükselirsin. Bu da sana iki şey kazandırır. Bir, kedilerin şerrinden emin olursun. İki, yükselenlerle beraber olursun. Yükselenler safına dahil olursun. En arkada da olsa, Necip Fazıl merhumun dediği gibi, üç ayakla seken topal köpeğim dediği gibi, en arkada da olsa o yola girenlerden olursun ve o yolun nimetlerinden sen de mahrum kalmazsın. İşte bize üstadlarımızın, büyüklerimizin ettikleri nasihat, gösterdikleri yol. Muhabbetin aşırı haline, fartı muhabbete aşk derler. Onun da üstü derttir. Muhabbet ehli o ki sevdiğini görmekle memnun, görmezse kaydında değil. Aşk ehli o ki görmekle memnun, görmezse mahzun. Dert ehli o ki görse de mahzun, görmese de mahzun. Had safhada kendini kaybedecek kadar muhabbet aşırı olunca muhip fani olur. Yalnız mahbub mevcut olur diye özetlerler. Evet. Yani o kalır, sen bitersin. Fani, fena, şekerin çayda erimesi gibi diye anlatıyorlar. Yani artık kendi benliğinden sıyrıl.
Hiçbirini birbirinden ayırt edemiyor.
Ayırt edemiyorsun. Var mı var, yok mu yok. Katre veş mahvi vücud et bahre zira kim bahir, taşraya atar beyabanın gelen murdarını. Hayali Bey'in böyle bir beyti var. Tam bu meseleyi anlatıyor. Damlanın denize düştüğünde yaptığı gibi kendi kimliğinden arınarak denizin kimliğine bürün, yok ol, kaybol, fani ol, aradan çık, sen çıkarsan aradan kalır seni yaradan. Eğer çöp gibi gidersen denize, denizin bir tabiatı var, dışarıya atar, kenara atar, taşraya atar beyabanın gelen murdarını.
Seni kaldırır, atar.
Ya kardeşim Allah aşkına, aşktan başka beklentiler, emeller yok olucudur. Fermanı aşka can ile var inkiyadımız, hükmü kazaya zerre kadar yok inadımız. Baki merhumun dediği gibi. Namaz aşktır yani, oruç aşktır yani, iman aşktır, tavaf aşktır. Kabe-i Muazzama'ya gidiyorsun, binanın etrafında dönüyorsun Allah aşkına ya. Bir bak ya, bir binanın etrafında dönen beş milyon insandan bahsediyoruz ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ateş çöllerde göstermek yeter emvacı huccacı, bu dava şayet isterse delail ya Resulallah diyen şair bin dokuz yüz yetmiş sekizde vefat etmiştir. Efendim Şeref Güzel Yazıcı, Abdurrahman Şeref Güzel Yazıcı.
beş milyon insanın aynı gün bir binanın etrafında dönerken deniz dalgası gibi o aşk ile dönüşlerine bakmak delil olarak yeter ya Resulallah diyor. Nerede var böyle bir şey ya? Nefsin arzusuna aşk adını vermek altın taç giydirilmiş kelkör bir başa benzer buyurulmuştur. Sevgi olmazsa, aşk olmazsa veli olmaz, dost olmaz, Allah'ın dostu olmaz diyor Allah'a aşk ile varmış erenler. İmam-ı Ahmed İbni Hanbel Hazretleri, dört mezhepten dördüncüsü olan Hanbeli'nin reisi, büyük bir hadis alimi, yani hem fakih hem muhaddis efendim. Bütün İslam aleminin kabul ettiği çok büyük bir zat-ı şerif. Kendisine bazı sorular sorulur, tek tek cevap verir. Tevhid nedir? İhlas nedir? Tek tek anlatır hepsini. Zühd nedir? Vera nedir? Takva nedir? Teslimiyet nedir? Hepsini anlatır. Muhabbeti sorarlar. Aşk ya. Aşk muhabbeti sorar. Muhabbet nedir? Bişri Hafi hayattayken bu suale cevap vermem der. Onun ehli odur der.
Çok ilginç bir cevap.
Halbuki Bişri Hafi Hazretlerine dışarıdan baktığınızda göreceğiniz e, meczup, efendim yalın ayak dolaşan, halleri biraz da garip olan bir zat.
Ya bugün baktığımızda kafayı kırmış bu adam diyeceğimiz.
E, ya öyle dersiniz yani, evet güzel, Arko güzel söyledin.
Yani.
Yani öyle bir ama ehline göre kıymet o değil işte. Yani aşkı anlatıyoruz. Ya o varken benim konuşmam, bu bapta bir şey söylemem yakışık almaz diyor. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? İmanın altı şartını söyle, İslam'ın beş şartını söyle, otuz iki farzı say desen sayamayacak birçok kişi her bir şeyi de biliyor falan. <laughs> Yani çok enteresan bir zamana geldik ya. Büyük tekerlek küçük tekerleğin arkasında gidiyorsa kıyameti bekle demişti köylü amca. Yani temel bilgilerden mahrum, namazı ihmal ediyor, ihlal ediyor. Yani ihmalden başka bir de ihlal yani böyle. Kılmadığı için üzülmüyor, kaza niyeti yok. Yani bu amel suçunu geçer, itikada varır, tehlikeli bir vaziyet. Ama her sahada ilim sahibi, her şeyi de biliyor. Ne sorarsa ayet tefsiri diyor, ayet numaraları söyleyerek falan bir şeyler biliyor. İnsan karşısındakinden etkilenen bir yaratılışa sahip. İyi veya kötü. Fakat şu var ki kötüden kolay etkilenir Ademoğlu, iyiden zor etkilenir, zor alır. Yalan fare deliğinden girer, doğru kapılardan sığmaz derler. Onun için zorlu bir süreçtir. Ona da seyir sülük deniliyor işte. Yolculuk, gidiş, giriş falan demek seyir ve sülük. Bir mesleğe, bir yola giriş ve seyretme falan. Manevi bir seyahattir, ruhanidir. Ama işte modern çağda insanın şu bedenden ibaret olduğu zannına kapılıp neler kaybettik ya. Bu hardware'dir, bu makinedir. Çok af buyurun, Hazreti Mevlana buna eşek diyor. Beden eşeğine bindin, ahire gideceksin diyor. Dizginleri sağlam tutmazsan ancak ahıra gidersin. <laughs> Çünkü beden eşek gibidir diyor. Ona aşırı kıymet verme. Yerini tam koy, yerini bil, kıymetini bil. Kıymet ver ama aşırı değil, abartılı değil, haddinden fazla değil. Otursun yerine ben de her şekil vatanım, sevgilim, dostum ve hocam.
Bizzat üstattan göre göre adım adım düzelte düzelte gidiyor ve kemali böyle buluyorlar, örnek görüyorlar. Bugün en çok eksikliğini hissettiğimiz şey numune görme, model görme, örnek görmedir. Herkes konuşuyor ama örnek çok az, birçok kişi için yok, hayatı boyunca görmüyor ve böylece yakın hasıl olmuyor. Bilgi üç mertebedir. İlmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin. Ateşin var olduğunu bilirsin, şu tepenin arkasından bir duman yükseldiğini görürsen. Bilgin de doğrudur. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Doğrudur ama dağın tepesine çıkar alevleri görürsen yine ateşin var olduğunu bilirsin ama çok biraz daha ileri seviyede, derin seviyede görmü aynel yakindir o. Girip yanarsın, hakkal yakin bilirsin. Ve o susar. Cuylar kim erdiler deryaya hamuş oldular diyor şair. Erince susar, kavuşunca sükût eder. Onlara da işte kuddise sirruh denir. Sırrı mübarek olsun, artık üstüne kapanır, ağzını bıçak açmaz. Oraya kadar köpürür, şiir söyler, yanar, yakılır, çağlar. Akarsu giderken şelale olur, ses çıkarır, köpürür. O anda istifade edilir onlardan. Sustuğu zaman da artık kavuşmuştur, vasıl olmuştur. Ya ilahi neyler isen et beni, tek hemen benden gönül incinmesin. Bu kemala layık et canu teni, tek hemen benden gönül incinmesin. Ben kimseyi incitmeyeyim de diyor, başıma ne gelirse gelsin. Bir insan bunu niye der? Yani ben diyor iflas edeyim, benim canım ya benim canım çıksın, ben hapislere düşeyim, ben mahvolayım, öleyim gerekirse ama gönül incitmeyeyim. Bunu demek için gönlün ne olduğunu hakkal yakın kavramış olmak gerekir. En üst mertebede kavramış olmak gerekir. Gönül Kabe'den muazzez, müminin kalbi Kabe'den muazzez bir kıymettir. Daha üstün, daha bu bizim dilimizde, onun halinde. Ben deyince kimseye tesir etmiyor, o deyince binlerce insan kalbi besleniyor, feyiz alıyor. Neden? Ağızdan çıkan kulaktan döner, kalpten çıkan kalbe gider de ondan. O yaşadığını söylüyor. O yani sözü tesirli kılan parlak olması, gösterişli olması, işitilmemiş bir eda ile söylenmiş olması değil, sahibinin samimiyetle, ihlasla ve sahibiyle meşgul bir kalp ile söylemiş olmasıdır. O sebeple e, evliyanın sözünde Rabbani tesir vardır denilir. Sebebi odur. İşte bu sözlerin günümüze kadar gelmesinin de e, sebebi o. Ne ibadet ile mağrur olayım, ne maarif ile mesrur olayım, matlabımdan cümle mazur olayım, tek hemen benden gönül incinmesin. Dil şikest olanlar hasmullah olur. Gönül kıranlar Allah'a düşman olur diyor. Oo. Gıdayı ruhu ver ki rehberi miracı ulvidir. Hemişe fikri tamiri beden pader gil olmaktır. Şeyh Galip ruhunu besle diyor. Çünkü yola o çıkacak. Bedenle meşgul olur da ömrü tüketirsen diyor.
Eşeğin süsüyle, palanıyla meşgul olup çamura çakılıp ilerleyemeyen yolcu gibi olursun diyor. Daha doğrusu çamura çakılı eşek gibi diyor, kalırsın diyor. Peki nedir ruhun gıdası? Yine o büyüklerimiz bize onu da göstermişler. Beden almakla doyar, ruh vermekle. Gönül yap, gönül yıkma. Her birinin söylediği bu. Devam edelim. Halk içinde olayım haki siyah. Yüzüm kara olsun insanların içinde diyor. Zararı yok. Gece gündüz edeyim ahile vah. Ben hep ağlayayım, hiç mutlu olmayayım, zararı yok. İlmi merdi bundan ulu yok. Anladım, şu ilme vardım, bundan büyük günah yok. Tek hemen benden gönül incinmesin. En büyük şehirlerimizin merkezine şöyle ikişer üçer metre büyüklüğünde harflerle yazılacak şiir bu ya. Anladım bundan büyük günah yok diyor. Gönül kırmayayım da ne olursa olsun diyor yani. Çünkü burada kul hakkı var. Kul hakkı bambaşka bir şey. Allah-u Azimüşşan'ın sende hakkı olması, Allah kerimdir, cömerttir, rahimdir, gafurdur.
Rahimdir. Bir şekilde çözer yani.
Bir şekilde <laughs> halli mümkündür imanla ölmek kayıt ve şartıyla.
Evet. Evet.
Ama kul hakkı öyle değil. Muhtaçtır, zavallıdır, acizdir. Helallaşmadan gidersen o iş yaştır. Kul hakkıyla gelme diyor. E şimdi bunu anlamış olan biri, bunu kemal mertebesinde, teorik değil, pratik, gerçekten anlamış, yaşamış. Nasıl yaşanır? Kalbe dair bir seyir-i sülûk vardır, bir yolculuk vardır. Çekeyim her bir günaha bin ceza. Bak şimdi bundan sonra, yani bunu ben diyemem mesela. Benim dememem de lazım. Yani bu yani herkese ağzına yakışmaz.
Yani onu herkes diyemez. O biraz delikanlı işi hocam ya.
Görmeyeyim ömrümde asla bir safa. Her taraftan başıma yağsın bela, tek hemen benden gönül incinmesin. Olmasın alemde bana fethi bab, bütün kapılar yüzüme kapansın. Cevri mihnette yürek olsun kebap, dahası var mı? Kailim her ne kadar varsa azap, ne kadar sıkıntı varsa çekeyim, tek hemen benden gönül incilmesin. Ya ilahi ver bana hulk-ı azim. Nedir hulk-ı azim? Yüksek ahlak, büyük ahlak. Ne demek o? Resulullah'ın ahlakı aleyhissalatü vesselam. Çünkü sen hulk-ı azim üzere yaratıldın buyuruyor. Cenab-ı Peygamber'in aleyhisselam ahlakından bir katre ver bana ya Rabbi diyor. Ben onun ahlakına biraz benzeyeyim. Ya ilahi ver bana hulk-ı azim. Kulların kalbinde olayım mukim. Kullarının kalbini kazanayım diyor. Kalbini, kalplerinde yer. Neden? Allah evi, ben oraya kalbe girdim mi tamam Allah'ın izniyle. Razıyım olsun bana mesken. Cahim, bu ağır tabii yani. Cehenneme girsem razıyım diyor. Hal anlatılıyor. İlim bildirmiyor. Orada biraz aşırı sözler olabilir. Bazen olur. Ama tabii sen onun artık umumi kaideye göre tevil, adamın gidişi belli, tevili yapılır. Buradaki mecazen yani ateşlerde bile yansam ya Rabbi o suçla muttasıf olmayayım. Yani kalp kırmış olmayayım, huzuruna öyle gelmek istemiyorum diyor. Ondan da ağır çünkü diyor. Yere göğe sığmayan hallaka bak, gönlüne sığmış anı etmiş durak. Yere ve göğe sığmam, mümin kulumun kalbine sığarım. Hadisi kutsisinden yola çıkarak.
Evet.
Bak diyor yere göğe sığmadı Allah, mümin kulun kalbine sığdı. Her safadan olayım gaybi ırak, her mutluluk benden uzak olsun. Yeter ki ya Rabbi tek hemen benden gönül incinmesin. Cahille sohbet edersen derecen düşer. İki insanın münasebeti U borusu da suyun hareketi gibidir.
Evet.
Aynı seviyeye gelene kadar aralarında akış devam eder. O yüzden aklı başında insanlar ilim sahibi, irfan sahibi, takva sahibi, Allah korkusu olan biriyle oturup kalkmayı tercih eder ki derecesi yükselsin, kar etsin. Yoksa e, ne olacak cahille sohbet ettiğinde? Seni günaha alıştırır, yüzsüzleştirir, gözünde normalleşmeye başlar. Yani mesela namazlar aksatmaya başlarsın, zaman içinde Allah göstermesin kanıksarsın, komple bırakırsın.
Komple bırakırsın.
O halde ariflerle beraber ol diyor. Zikirle, tevhidle, ibadetlerle, nafile ibadetlerle elbette yol alınır, mesafe alınır. Zaten budur işin esası ama en iyisini, en üstününü söyleyeyim, marifet ve güzel ahlak. Asıl diyor, sana yol aldıracak, seni hızla manen telakki ettirecek şey budur. Güzel ahlak. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyorlar. Hasmı dahi kabul etti ki o güzel ahlakta emsalsizdi. Öldürmek için kılıca davrandı, üstüne gittiler. Yolda yolunu kesen kişiye en büyük hasmı na sordular. Fırsat bulursan öldüreceksin, sen oraya yaklaşamazsın bile de geç onu. Bu kadar düşman olduğun Muhammed için ne dersin? Yalan söyler mi dediler. Hayır dedi. Yalan söylemez. Can düşmanı diyor bunu. İşte güzel ahlak öyle bir şeydir. Herkes tasdik eder, herkes kabul eder ve böyle ilerlersin diyor güzel ahlak. İlmi resmi ile zahid acaba kam ilimle de olmaz diyor. İlimsiz olmaz ama ilimle de olmaz. Yetmez yani. İlim amele vasıta olduğu için kıymetlidir. İlim tahsil etmişsin, amel yok. E, kitap yüklü eşek diyor. Eğer güzel ahlakla uğraşmıyorsan, marifet sahibi değil, tanıma, irfan sahibi değilsen boşuna uğraşırsın diyor. Şugule esma ile etsen aç susuz hem ahuva. İsim anma, Allah-u Teala isimleriyle zikrediliyor ya hani tasavvufta bu usuldür. Her tarikte ayrı ayrı usuller, terbiye metotları var. Aç susuz ahuvah etsen, sen günah anladığından komasın hergiz günah, sen her türlü günahlardan da sakınmış, çille bir halvette görsen nice bin nuru siyah, neler neler olsa kendinden geçsen falan, marifetle hüsnü hulktur talibi kamileden. Güzel ahlak ve marifet olmadan olmaz. Tende haktan olmamıştır rahı haktan behredar, kümmeline evliyanın yolun eyle ihtiyar, marifettir Adem'i Adem eden ey dilfikar.